İbrahim Tatlıses'in torunlarından acı haber geldi. Doğumunun dördüncü gününde maalesef kahreden haber herkesi ağlattı. İbrahim Tatlıses daha önce bebekler için dua istemişti ama şimdi aldığı haber ile yıkıldı. Ünlü imparator torun acısıyla sarsıldı. Sevenlerine açıklama yapan İbrahim Tatlıses, ilk kez kendimi bu kadar çaresiz hissediyorum dedi. İmparatorun gözyaşları hayranlarını yasa boğdu. Torun başka bir şeymiş. İdo'nun bebekleriyle yaşadım diyen Tatlıses'in üzgünlüğü her halinden belliydi. Pazartesi günü Yasemin Şefkatli'nin aniden rahatsızlanarak hastaneye kaldırılmasının ardından doktorları erken doğum riski olduğunu söylemişti. İkizleri hamile olan Yasemin Şefkatli heyecanla bebeklerini kucaklarına almak için gün sayıyordu. İsimleri dahi hazır olan bebekler pazartesi günü Yasemin Şefkatli'nin rahatsızlanmasıyla dünyaya gelmişti. Başlarda bir sorun olmadığı sanılan bebeklerin birinde maalesef bugün acı gerçekle karşılaşıldı. Belki de dört gündür sosyal medyadan bu haber saklanıyordu. Nazardan korkan Derya Tuna torunlarını kimseyle paylaşmamıştı. İki erkek torunları olan Derya Tuna ile İbrahim Tatlıses bebeklerin haberini uzun süre sosyal medyadan uzak tutmak istemişti. Daha fazla çaresi kalmayan İbrahim Tatlıses acısını sevenleriyle paylaştı. Instagram hesabından torununun birinde kalp rahatsızlığı olduğunu ve maalesef bu durumun kritik olduğunu, minik Tatlıses'in durumunun iyi olmadığını söyledi ve sevenlerinden dua istedi. Daha küçücük olan torunum için lütfen dua edin diyen İbrahim Tatlıses, Rabbim torun acısı göstermesin dedi. Bizler de Yasemin Şefkatli'ye ve İdo Tatlıses'e geçmiş olsun dileklerimizi sunuyoruz. Rabbim meleklerini korusun ve kimseye evlat acısı göstermesin. İbrahim Tatlıses.